Alparslan Bayraktar ve
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 2023 ikinci yarıyıl ekonomi ve istişare toplantısına katıldı.
yine kamusuyla, özel sektörüyle
Yaklaşık 4 saat süren toplantının ardından açıklamalarda bulunan Yılmaz, "Temel hedefimiz büyümek ve sosyal refahı arttırmak" dedi ve orta vadeli programla ilgili tarih verdi.
hepimizin yine kamusuyla, özel sektörüyle temel hedefimiz istikrar içinde büyümek, kalkınmak ve sosyal refahı artırmak. Bu genel hedefimiz. Bu anlamda bir hedef birliği içindeyiz. Bu çerçevede hazırlıklarını devam ettirmekte olduğumuz ve Eylül ayında kamuoyuyla paylaşacağımız orta vadeli programın önemli bir işlev göreceğini hep birlikte kabul ettiğimizi ifade edebilirim.
Yılmaz, toplumun tüm kesimlerinde vergi reformu beklentisi olduğunu belirtti.
İşvereniyle, işçisiyle, muhasebecisiyle toplumun bütün kesimlerinde bir vergi reformu beklentisi olduğunu söylememiz lazım. Burada özellikle doğrudan vergilerin payının arttırılmasına dönük, vergi sisteminin sadeleştirilmesine dönük bir beklentinin olduğunu da ifade etmeliyim. Bir taraftan sosyal adaleti sağlayan, diğer taraftan kamunun tabii ki gelirlerini istikrarlı bir şekilde devam ettiren bir vergi reformuna ihtiyaç olduğunu bütün toplum kesimleri ifade ediyorlar.